Merhaba arkadaşlar. Bugün bir dakika. Arkadaşlar bugün Superman olarak bir gün geçireceğiz. Normalde Ant-Man olarak geçirecekti ama arkadaşlar modlar yüklenmediği için arkadaşlar ben de oradan bir mod yükledim. Superman modu arkadaşlar. İçinde başka karakterler de var ama arkadaşlar Superman böyle olduk arkadaşlar. Arkadaşlar bir de diğer ikinci videomuzda olacak. Bir dakika ya. He tabii ya. Ee, ikinci videomuzda da arkadaşlar en pardon Ant-Man değil. Yanlış dedim arkadaşlar. Green Lantern olarak arkadaşlar bir gün geçireceğiz. Bakın efsane uçuyoruz değil mi? Neyse biz bir yavaşça düşelim şuraya. Hasar yemeyelim diye arkadaşlar şuraya düşeceğiz. Hasar yiyebiliriz çünkü. Allah. Bu arada kasa ben temas aldı. Bu bölümü izlememiştim herhalde. Evet evet ben bu bölümü izlemedim. Let. Uçamıyorum arkadaşlar. Herhalde kısa olduğu için burası. Şimdi aya mı çıktık biz yalnız? Yok. Allah. Şöyle arkadaşlar. Aha. Bende bir şey var sandım. Ev var sandım da. Ağaçmış. Arkadaşlar D C süper kahramanlar bu arada biliyorsunuz bunlar. Ama Avengers arkadaşlar bir de sonradan yapıldı. D C daha önce. Daha eski yani D C arkadaşlar ama. Yani Avengers'da da Marvel yani. Onlar da valla eski zamanda vardı. Mesela siyah beyaz zamanda arkadaşlar Kaptan Amerika vardı. Vallahi ben bu bölümü izlemedim. L E D var. Arkadaşlar neyse video. Allah.
Bir dakika. O bakın arkadaşlar. Çok güzel bir şey değil mi? Arkadaşlar bakın. Şuraya gidelim mi? Arkadaşlar tam olarak şuraya gidelim. Neredeyse atlıyordum ya. Neyse buraya yapabilirim. Ana. Bir dakika. Arkadaşlar şuraya gideceğiz. Çünkü orada arkadaşlar kirli su yok. Bunun gibi. Süpermen, Süpermen. Bu arada böyle bir şarkı yok. Ya ben gidemedim. Neyse biz giderim. Şöyle ben oraya gitmeyeceğim ben. Aha, karışık mı? Şimdi? Aa! Ya bakın arkadaşlar. Oyun hatası. Bakın şurada böyle ve böyle. Minecraft'ta bir şey var. Burada bir şey var. Aa, burada da böyle. Evet. Herhalde karışık olduğu için. Ama arkadaşlar oralar yokmuş. Sanki çamurlu gibi artık. Niye olmuş birazcık sanki. Allah açız arkadaşlar. Çok açız. Yemekten ben bir yemek mi açsaydım? Yemekten bizi yemek arar mı arkadaşlar? Yemek. Bu arada arkadaşlar lazer mazer atamıyoruz üzerimizden, kötü bir haber. Özelliklerimiz yok, sadece uçabiliyoruz. Bir dakika durun, burası değil. Şimdi şuraya et falan ararım. Nerede yemekler? Şurada mı? Bir dakika. Ben pişmiş olsun ama. Herhalde orada et pişmişler ya. Tavuk mu arsak ne, ne arsak ki? Arkadaşlar bir artınır mı? Arabiliriz ya. Tam şuradan ararım. Neyse.
Şöyle arkadaşlar.
Ben gerçekten benim. Gwen. Hadi ama ben.
Neyse bu kadar yeter ya. Ya, ya da durun, altmış dört tane artık.
Ortada. Onu birlikte bulmalıyız. Ben sana doğruyu söylüyorum.
Şöyle hayatta kalmaya geçelim.
Peki tamam. Ben gerçekten sihirbazım. Şimdi çık da benimle yüzleş.
Yalan söylediğini biliyordum. Bugün gibi ortadaydı.
Fındık kafalı benim işte. Gwen.
Hiç pes etmiyorsun değil mi? Az önce Gwen'i kamp alanında gördüm.
Şöyle bu duyuluyor değil mi? Duydu vallahi duyuldu.
Bilmiyorum ama bana kin güttüğü ortada. O yüzden aşağı inip onu bulmama
Hem özelliklerimiz de oldu. Mesela e, yavda lavda yanmıyoruz arkadaşlar. Biraz daha fazla kalbimiz oldu. Ama şu siyah olan arkadaşlar dolmadı demek. Niye dolmadı anlamadım. Allah. Kalp özelliğimiz gidiyor. Canımız var arkadaşlar. Aha gitti. Ona ama da o var hala tam. İyi. Şöyle. Şöyle. Biz doymayız şimdi ya. Aç olmayız. Enderman. <gasps> Creeper! Dur, yanımıza bir e, biz bir dakika. Biz yanımıza arkadaşlar bir netherite kılıç alalım.
En sevdiğin atıştırmalığın anaokulunda alıştığın fıstık ezmeli turşuyla peynir olduğunu söylerim. İnanamıyorum.
Gwen? Ateş ettiğim için üzgünüm.
Neyse ki ıskalayan birisindir.
Ya bekle, sen buradaysan bunun anlamı...
Sihirbaz şu an kamp alanında. Gidelim.
Şöyle arkadaşlar netherite kılıcımızı aldık. Sonra bir şöyle yaparım.
Baba bir çocuğu öyle bir telsizi tamir etmeye zorlar ki.
Aha. Oo. A, ar, arkadaş arkadaşlar ayakkabıda mı varmış? İyi. Bir dakika. Ben şunu giyeyim.
Ondan fazlasını yapmam gerekiyor.
Arkadaşlar.
Burada bekle.
Tamam, iyi. Ben şuraya bir netherite'lar koyarım. Tamam, buraya, buraya koyabiliriz. Şöyle hayatta kalma ismini geçebiliriz arkadaşlar. Aha, en kötü adam. Şurada arkadaşlar netherite. Ona örümcek. Bir dakika bir dakika. Arkadaşlar. Bu kaç? Allah. Şunu yere koyarım. Neyse, bir sonraki bölümde görüşürüz.